Şal videosu çekiyoruz, çek. Şimdi benim saçım olmadığı için ben saçımı topluyorum şöyle ortalarda topuzumu. Sonra bunu buraya böyle koyuyorum. Tamam. Şimdi herhangi bir yemeniyi ben bunun üzerine böyle doluyorum. Böyle güzel bir şekilde yapıyorum. Buraları böyle doluyorum, tamam mı? Sonra canım bonem, siyah bonemi üzerine takıyorum. Bak bu altında olmayacak ha. Bunlar altında olacak. Benim kafam kapalı diye ben bunu taktım. Şimdi bakın bonemi de taktım, tamam mı? Kulaklarınızı şöyle arkasına koyun ki kulağınız acımasın. Ay kapat, çok çirkin oldu. Bu siyah bir yemeni, tamam mı? Bunu böyle katlıyoruz. Mor olacak hali yok ya, tabii siyah olacak. Böyle olacak, tamam mı? Sonra bunu hop yapıyoruz. Böyle. Sonra burayı böyle yapıyorum. Şuralarına dikkat edin, düz olsun. Efekt olmasa hiç. Evet. Sonra buraları düzeltiyorsunuz ve şu şekilde şöyle dümdüz bir şekilde atıyorsunuz. Ay ekran kapandı. Heh. Böyle burayı da böyle yapıyorsunuz. Kapat. Yani işte gördüğünüz gibi şöyle bu şekil buralarım yani böyle olacak. Hastayım. Şimdi benim bütün şallarım penye şaldır. Penye şal aşktır. Gerisi heyecandır. Tamam mı? İnternet sayfalarında çok güzel penye şallar var. 4-5 tanesini 100 liraya falan alıyorum ben. Bayağı iyi. Şimdi bunun burasını böyle katlayın, tamam mı? Birazcık. Şimdi arkadaşlar bir dakika, nazar değdi. Burayı böyle çekiyorsunuz öne, çekiyorsunuz, çekiyorsunuz. Zaten altında yemenim olduğu için tutacak şal onu. Evet, düzelttim de geldim. Bakın böyle oluyor. Gördünüz mü? Bakın şimdi burayı da böyle yaptım. Sonra şuramı şöyle üçgen bir şekildeymiş gibi gösterdim. Allah'ım ne kadar güzelim. Böyle. Olmazsa olmaz iğnemi takıyorum. Hop. Sonra buramı böyle hop attım. Sonra buramı da böyle hop atıyorum. İsterseniz arkanızdan bağlayın, isterseniz bağlamayın. Bir diğerinde böyle atıyorsunuz. Süre bitiyor, Allah kahretmesin. Şimdi burayı böyle yaptınız, tamam mı? Okey, çok güzelsiniz de. Öptüm, bay bay.